Resibu, Resibu.
Hocam şimdi halk arasında da kafalarda soru işareti olan bir durum var. Yani bir binanın deprem konusunda başarılı sayılması için hangi kriterlere sahip olması lazım? Bir bina hasar almış, yıkılmamış ve can kaybı olmamış ise bu bina deprem açısından başarılı sayılır mı?
Evet, güzel bir soru bu. Ve tabii bu kavramın karıştırılmasında bizim teknik elemanların, inşaat mühendislerinin, mimarların, inşaat firmalarının bunların da çok büyük etkisi var. Ben şöyle hatırlıyorum, hatta Simav depreminden sonra bir mühendis çıkıp 3 katlı binasının önünde hiçbir hasar almadığı için işte depreme dayanıklı yapı budur deyip demeç verdiğini, fotoğraf verdiğini hatırlıyorum. İşte bazı firmalar tasarladığımız, uyguladığımız binalar depremde hiç zarar görmez diyerek içinde oturmaya devam ettim. Yemek yiyorsam yemek yemeye devam ettim. Televizyon seyrediyorsam televizyon seyretmeye devam ettim. Ondan sonra depremim bitti. Yine günlük hayatıma devam edebileceğim bir bina olduğu hissini uyandırıyor. Tabii buna bakmak için bir kere binayı neye göre tasarladığımıza bakmak lazım. Binayı neye göre tasarlıyor mühendisler? Deprem yönetmeliğine göre tasarlıyor. O zaman depreme dayanıklı yapının cevabını en iyi kim verir? Deprem yönetmeliği verir. Deprem yönetmeliği de depreme dayanıklı yapıyı şöyle tanımlıyor. Tasarım depreminde, yani binayı tasarladığınız en büyük deprem altında binada kolonlarınızın belki betonu dökülecek, döşemelerinizde belki çatlaklar oluşacak. Gözle görülebilir sarsıntı anında o donatıların birbiriyle sürtüşmesini falan da duyacaksınız. Duvarlarınız çatlayacak, belki bazı duvarlarınız yıkılacak. Depremden sonra da belki o binayı hiç kullanamayacaksınız ama yürüyerek binayı terk edip gideceksiniz. İşte bu bina depreme dayanıklı bina. Bunu tasarlayan mühendis de gerçekten yönetmeliklere uymuş dörtlük bir mühendistir. Çünkü bizim yönetmeliğimiz depreme dayanıklı bu şekilde tariflemiştir. Bizim tasarım felsefemiz de budur. Bundan daha iyi tasarım yapılabilir mi? Yapılabilir. Hepsi bunların tabii maliyet. Tasarım depremimiz 475 yılda bir olan bir olgu. Yani 475 yılda bir deprem olacak. Bu büyüklükteki deprem olacak diye siz bir şeyi tasarlıyorsunuz. Bunu muazzam kaya gibi güvenliğin son derecesindeki güvenliğin de bir ölçüsü yok aslında. Yani güvenliğinin daha güvenlisi var. Bunun da bir sonu yok. 475 yılda bir olacak bir deprem için sonsuz güvenlikte bir bina yapmak ne kadar ekonomik olur veya ne kadar gerçekçidir? O da ayrı bir konu. Dolayısıyla ben burada deprem yönetmeliğimizin de tanımladığı depreme dayanıklı yapı tanımını doğru buluyorum. Milletimizin veyahut da vatandaşın bildiği depreme dayanıklı yapı tasarımı aslında bu olmalı. Alacakları ev veyahut da çizdirecekleri proje depreme dayanıklı olarak çiziliyorsa bilsinler ki o bina depremde hasar görecek, kirişleri çatlayacak, kolonlarında belki de çatlaklar olacak ama o binadan böyle bir tasarıma sahip binayı almış olduklarını bilsinler.
Peki hocam, tasarım depremi deniyor. Yani bu da ND2 diye geçiyor. Hatay'daki Tasarım depreminden yüksek miydi?
Hatay'daki deprem spektrumlarını da inceledim ben. Spektrumlarını da çıkarttım, inceledim. Bizim deprem yönetmeliğindeki spektrumla da karşılaştırdım. Hatay'daki deprem bizim spektrumlarımızı geçiyor. Bizim spektrumlarımızın biraz üzerinde. Ama şunu söylememiz lazım. Spektrumun üzerinde olması, anlaşılır bir dilde söyleyeyim, ivmelerin nispeten büyük olması bu kadar can kaybına sebep değil. Çünkü tasarladığımız, inşaat mühendislerinin tasarladığı sünek binalar hem tasarım depremi içindir hem de tasarımdan daha büyük depremler için. Yani tasarımdan daha büyük deprem nedir? Donatınız akar. Betonarme bina için söylüyorum. Donatınız akar, biraz daha fazla uzar. Ama bir toptan göçmeye rastlamamanız gerekli. Hatay'daki deprem evet spektrumu biraz geçiyor o incelediğimiz zaman. Orada en büyük sıkıntı belki de Amik Ovası'na yapılaşma nedeniyle o ovadaki zeminin 4 kat 5 kat ivmeyi büyütmesi. Asıl problem bu, sıvılaşma sorunu. Çok büyütmüş. Bizim hesaplarımızdan bile fazla büyütmüş. Her ne kadar tasarımcı mühendis bir takım zemin büyütmeleri de kullanıyor, yönetmeliğimiz bunu emrediyor ama kullandığımız büyütme en fazla 1.7, 1.8, 1.9 civarında 4-5 kat büyüklüğü şey yapmıyor.
4 kat. Bize okulda öğretilen her zaman hocam bu güvenlik katsayılarının şantiyedeki yanlış, ihmal edilmiş imalatları önleyebilmesi açısından verildi. Sizin şu an söylediğinize göre de bu 1,5 katı sağlanması gerekti. Yani aslında dört dörtlük bir imalat olsaydı en azından yine de bu binalar ayakta kalabilirdi diye.
Tabii ki can kaybı olmazdı. Hasar durdu.
Yani can kaybı olmazdı, pardon.
Ha, doğru.
Göçme olmazdı diyebiliriz yani.
Bir de şunu hatırlatayım burada. Her ne kadar şöyle de söylüyoruz, istediğimiz her yere bina yapabiliriz ama fayın üzerine bina yapmamamız lazım.
Katılıyorum hocam. Söylem var hocam, lafınızı kestim. Denize bile bina yapılabiliyor.
Kim?
Yani gerek var mı hocam?
İyi, evet. Evet işte onları biraz
Macera aramaya gerek
yani tamam evet mühendisler her şeyi yapar, çok büyük adamlardır eyvallah. Ama biraz da ne bileyim haddimizi de bilmemiz lazım. Fayın üzerinde ben duran bina görmedim. Bu en son evet.
İkiye ayrılmıştı bina.
Ayaktan oraya da gittim gördüm. Yani ben öyle bir teknik bilmiyorum, ben öyle bir hesap bilmiyorum. Yani ben o fayın deyin ki 50 metre yanında, tam fayın üzerine de değil, o kırın üzerine de değil, 50 metre yanına bir bina tasarlayamam, bunu ben ayakta tutmam mümkün değil. Yani ne yaparsam yapayım mümkün değil. Ben bilmiyorum bunu, ben yapmayı bilmiyorum ama bilen birisi varsa o da yapsa o da bir şey söylemiyor. Dolayısıyla pek doğru değil.
Resibu, Resibu.